Ve kardeşlerim, hasta ne dua edeceğini bilmelidir. Rabbim bana afiyet ver. Rabbim kaldıramayacağım imtihanları benden uzak tut. Rabbim senden şifa istiyorum diye dua etmelidir. Müslim'de rivayet edilen bir hadiste Enes İbni Malik radıyallahu anh bir hatırasını naklediyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir zatı hasta diye duydu, onu ziyarete gitti. Efendimiz gittiğinde adam, Enes İbni Malik'in ifadesi bu, yolunmuş bir tavuğa benziyordu diyor. Yolunmuş tavuk ne? Tavuk böyle koca heybetli görünür de yoldun mu onu bir kilo et kalıyor orada. Ve bitmiş yani, erimiş bir deri bir kemik kalmış diyoruz ya. Yolunmuş tavuğa benziyordu diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz adama baktı. Buyurdu ki, dikkat ediniz. Kardeşim sen yanlış bir dua mı yaptın? Nasıl dua yaptın sen demiş. O da demiş ki ya Resulallah şöyle dua ettim ben demiş ve anlatmış. Adamın duası şuymuş. Allah'ım eğer kıyamet günü bana azap yazdıysan benim azabımı bu dünyada ver. Ben ahirette azap çekmeyeyim dedim demiş adam. Bu dua yanlış. Adam ne dua ediyor? Ahiret azabını dünyada istiyor. Yahu insan Allah'tan azap ister mi? Öldür beni kurtulayım der mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki Subhanallah, Subhanallah. Sen buna dayanamazsın. Böyle bir dua niye yaptın? Şöyle dua etseydin ya, Allahümme atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Böyle dua et. Biz bunu namazda okuyoruz ya, Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Böyle dua et buyurmuş. Ne demek bu? Allah'ım dünyada da iyilik ver bana, ahirette de iyilik ver ve azaptan beni koru. Meydan okur gibi ahirette vereceğini burada ver. Dedi mi insan? Kendi kuyusunu kazıyor demek ki. Kardeşlerim, biz Müslümanlarız. Elhamdülillah. Defterlerimize yazarız. Tedbirli olurum. Tedavi olurum. Gerisine rahat olurum. Hasta da olsam rahatım. İyileşsem de rahatım. Ölsem de rahatım. Çünkü ben kulum. Bu parkura koşacağım diye girdim. Girdiğim parkurda koşuyorum.
Bunun için her türlü tedbirimi aldım. Bana koş demişlerdi, koştum. Düştüğüm yerde sakatlandım, tedavi oldum veya yarış bitti. Beni ilgilendirmiyor. Ben rahatım diyen ruhla hastalığı karşılarız. O karşılamada Allah'ı ve meleklerini yanımızda buluruz. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.